Onun hayatı dünyadaki en zor hayatlardan bir tanesiydi. Hatta belki de o dünyanın en şanssız insanıydı. Bu kişi Edward Mordrake'ten başkası değildi. Edward 1800'lü yıllarda iki yüzlü olarak doğmuştu. Kimileri tarafından onun soylu bir aileye, kimileri tarafındansa sıradan bir aileye mensup olduğu söylenmekte. Fakat o dönem Avrupa'sında sıradan bir ailede bu şekilde korkunç görünen bir bebeğin yaşama şansı pek olmazdı. Kapalı kapılar ardında aile himayesinde sıradan bir çocukluk geçiren Edward Mordrake o zamanlarda yüzünün arkasında başka bir yüz olduğunun farkında değildi. Ancak zaman ilerledikçe bir şeylerin yolunda gitmediğini anlamaya başlamıştı. Çünkü diğer insanlar onun yanına yaklaşmak istemiyor, ona ucube gibi bakıyorlardı. Edward arkasındaki diğer yüzüyle yüzleştikten sonra yaşamak onun için dayanılmaz bir hal almıştı. Normal bir şekilde bakılınca yakışıklı, iyi giyimli, genç biri olarak gözükse de hemen ardında küçük, buruşuk tenli, şeytani bir surat vardı. Bu küçük yüz erkekten çok bir kadını andırmaktaydı. Bu yüz konuşamıyor, yemek yiyemiyor, yalnızca ağlayabiliyor ve gülebiliyordu. Rivayetlere göre Edward mutluyken ve gündüz vakitleri bu yüz somurtuyor, geceleri ise sinsice gülüyordu. Üstelik Edward geceleri yalnızken arkasındaki yüzünün konuştuğunu, ona korkunç şeyler anlattığını söylemekteydi. Diğer insanların yanında konuşmayan bu ikinci yüz, yalnızken Edward'a özellikle cehennemden bahsediyordu. İnsanlar tarafından lanetli olduğuna inanılan Edward Mordrake kendisi de ikinci yüzüne şeytani yüzüm demekteydi. 20'li yaşlarında bu yüzden kurtulmak için çareler aramaya başladı. Tedavi olmak için İngiltere'deki tüm doktorların kapısını çalsa da hiçbir doktor bırakın tedavi etmeyi, bu yüze dokunmak dahi istemedi. Yaşamının geri kalan kısmını bu şekilde geçireceğini anlayan ve iyice umutsuzlaşan Edward daha 23 yaşındayken intihar etti. Öylesine bunalmıştı ki garanti olsun diye önce zehir içti, sonra da kendini astı. Bir rivayete göre Edward'ın cesedini bulanlar bu ikinci yüzün ölüyken gülümsediğini söylemekteydi. Kimileri böyle bir adamın yaşamadığını düşünmektedir. Ancak o tarihlerde yaşayan soylu ve güçlü bir aile, insanlar tarafından lanetli sayılan biriyle anılmamak için onu tarih sayfalarından silmiş olabilir. Bundan dolayı Edward Mordrake diye birinin yaşayıp yaşamadığı hala tartışılmakta. O zamanlarda Edward'a tıp dünyası destek olmamıştı. Fakat doktorlar Edward öldükten yaklaşık 100 yıl sonra kemiklerini incelemek için mezarını aratsalar da hiçbir şey bulamadılar. 2006 yılında ise Edward Mordrake'in torunlarından alınan DNA örneklerinden incelemeler yapıldı. DNA testlerinden sonra doktorlar o dönemde güç bölünmesi olmasın diye yapılan aile içi evliliklere bağladı. Edward Mordrake'in hayatı günümüzde de bazı yerlerde esin kaynağı olmuştur. Tom Waits'in Poor Edward isimli şarkısında Harry Potter serisinin felsefe taşı bölümündeki iki yüzlü adam sahnesinde Edward Mordrake'ten esinlenilmiştir.